Bizim e, kriterlerimiz var. E, his, hem borsa için hem de hisse senetleri için. Şimdi e, piyasada, borsada bir gerçek manada bir dönüş olduğu takdirde e, çok böyle e, bizim, yani en azından benim kullandığım o sistemlerde inanılmaz derecede fazla hisse senedi üretilmeye başlıyor. Yani e, ve bizim benim için önemli olan e, orta ve uzun vadede yükseliş trendine e, girmeyi başarabilen hisseleri e, böyle sizlerle e, paylaşabilmek ve e, bu önemli olan da bu hisseleri yükselişin daha en başında bizim için tespit etmek e, en önemli benim için e, kriter. E, bunlar için a, aslında şu anda e, tam böyle tam randımanlı çalışmamız çok zor. Çünkü e, borsanın içinde bulunduğu durum itibariyle e, bizim e, piyasamızda çok böyle sağlıklı trende sahip olan çok fazla hisse senedi çıkmıyor. Yani sayılı diyebileceğim e, hisseler çıkıyor. Orada da böyle e, çok fazla piyasadan ayrışamıyor. Ama şimdi ben e, yine de e, böyle benim listemde çıkan bazı hisseler var. Bunlar e, piyasa döndüğünde, endeks döndüğünde çok büyük bir ihtimalle daha fazla ayrışacak. Pozitif yönde ayrışacak. Ama e, tabii asıl bizim için daha da önemlisi yükselişe e, yeni başlayacak hisseleri burada ilk olarak paylaşmak. O yüzden e, bizim programımız gibi böyle bu tarz programları e, düzenli takip ettiğimiz takdirde e, ilk olarak bunları e, sizlerle e, paylaşmaya devam edeceğiz. Ama dediğim gibi şu an piyasanın bulunduğu konum itibariyle e, halen net olarak böyle e, trendin baş, e, başlayacağı e, hisseleri bulmak, yeni trendin başlayacağı hisseleri bulmak biraz zor. Çok ciddi zorlanıyoruz. E, o yüzden işte böyle durumlarda çok fazla da böyle e, e, rüzgara yani fazla direnmemek lazım. Biraz daha e, ortada ya da biraz daha kenarda bizim e, gözlemlememiz lazım piyasayı. Şimdi e, söyleyeceğim hisseler çok güzel, e, çok dirençli görünüyor ama e, piyasadan e, döndüğünden emin olmamız gerekiyor. Yani e, orta vadede taşıyabilmemiz için. Bunun için de endeksin e, beş bin ilk olarak beş bin elli seviyesinin üzerinde e, bir şekilde çıktığını görmemiz gerekiyor. Ve bu çıktıktan sonra da işte yavaş yavaş e, bu söyleyeceğimiz hisseler biraz daha ön plana çıkabilir. Mesela e, bankacılık sektörüyle ilgili en son mesela geçtiğimiz haftaki K K M haberinden sonra e, Orada çok ciddi satışlar olmuştu. Ama e, nedense çok enteresan, e, bu çok devamı gelmedi. Ve e, bazı güçlü olan, e, trendi güçlü olan banka hisselerinde çok fazla bir bozulma olmadı. E, bu benim çok dikkatimi çekiyor. E, örneğin böyle bir e, tabloda mesela Akbank ve Garanti Bankası çok güçlü duruyor. Yani ben benim e, en çok dikkatimi çeken durum bu. Yani banka hisseleri arasında e, ve e, iki tane kamu bankasında e, ciddi manada piyasaya ters yönlü bir e, pozitif yönlü daha doğrusu bir e, yukarı gitme eğilimi görüyoruz. O yüzden e, mesela Akbank ve e, Garanti Bankası'nda e, trend itibar trend, şu anki mevcut trend, trendleri itibariyle çok güçlü bir e, seyir var. O yüzden yakından takip edilmesinde ben fayda görüyorum. E, BİM mesela çok güçlü duruyor. İnanılmaz derecede güçlü bir e, görünüm var. E, diğer taraftan mesela kısa vadede e, Cusan hissesi çok enteresan. Ciddi bir toplama olduğunu görüyoruz. Yani yaklaşık olarak e, on on beş gündür e, hisse senedinde e, toplama hareketi görüyoruz. E, takas dağılımlarını incelediğimizde. Mesela Enka hissesi e, bir, yakından takip edilebilir. BIST otuzun içine girdi diye biliyorum en son. E, diğer taraftan e, Koç Holding ve Migros hissesi mesela e, enteresan bir şekilde listemize girmeye başladı. E, kısa vadede Kordsa hissesi mesela e, yine listeye girmeye başladı. E, bununla birlikte e, Vakko hissesi e, çok güçlü duruyor. E, bu da benim e, dikkatimi çeken e, hisselerden bir tanesi Vakko. Diğer taraftan Yunsa mesela, bunu bu hisseyi söylemeye devam ediyoruz. Çünkü geçen yıldaki gibi yine bu yılda mesela üç aylık bilançoda çok büyük bir e, e, kötü bir sürpriz olmayacak. Yine çok ciddi bir karlılık göreceğiz ve e, hisse senedinde ciddi bir bedelsiz potansiyeli var. E, dediğim gibi Yunsa'yı da ekleyebiliriz. Yunsa, Vakko, e, Migros, BİM, Garanti Bankası, Akbank, Cusan, Enka, bu hisseler e, şu an benim e, bu hafta e, için böyle en çok böyle radarıma giren hisseler.